Vallahi korkuyorum bir şey yapmaya. İrfan. Ya İrfan. Oğlum top tut lan. İsmail. Yeni girdin İsmail. Oyna Mitoma'ya. Ondan Edin Dzeko. Cekom. Cekom ne yapıyorsun dedem be? Kostić hemen gördü Vlahovic'i. Vlahovic baktı kaleye, top direkten döndü. İrfan bir daha açtı. İrfan kendi atmak istiyor İrfan Can. İrfan Can top direkten döndü. Irfan Can Kahveci topun gerisine geçti. Bakalım İrfan ilk gol atabilecek mi? İrfan geliyor. Akıyor Oster. Gördü şimdi Mitoma'yı. Mitoma. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve İsmail Hoca kariyerimizin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe'ye Kayseri'den transfer olduk. Şimdi ise Fenerbahçe sezona çok iyi başladık. İsterseniz gelin hemen bir puan tablosuna bakalım. Evet, Trendyol Süper Lig'de şu anda 1. sıradayız. Lider konumundayız. 32 puanımız var. Beşiktaş 14 maç oynamış ve 28 puanda. Galatasaray'ın da 13 maçı bulunuyor ve 27 puan toplamış. Yani şimdiye kadar avantajlıyız. Hiç maç kaybetmedik. 2 beraberliğimiz var. 10 tane de galibiyet aldık. 13. maçımız da Gaziantepspor'a karşı olacak. Gaziantepspor şu anda ligde 17. sırada. Biz ise lideriz. Gaziantep 4-2-3-1 formasyonuyla oynuyor. Bakalım Gaziantep'e karşı nasıl performans göstereceğiz. İlk 11'imizde şu anda bu şekilde. Talisca çok yorulmuş. Zomer de yorulmuş. Yani onların ikisini bir değiştirelim. Talisca'yı çıkartıp oraya Mert Hakan Yandaş'ı koyacağım. Geçen bölümleri izleyenler bilir, Mert Hakan şu anda formda. Sommer'i de çıkartıp yerine İrfan'dan Eğribayat'ı koyacağız. Biraz dinlensin Yann Sommer. Yani ligin 17'sine karşı da bir zahmet yani zorlanmadan şu sınavı geçelim. Partey yerine sadece İsmail Yüksek'i koyacağım. Ve Mitoma yerine de Tadic'i koyacağım. Çünkü son dönemlerde Tadic çok formda. Yani o yüzden Mitoma kusuruma bakma. Evet, ilk 11'imiz bu şekilde. Bakalım Kadıköy'de Gaziantepspor'a karşı nasıl performans göstereceğiz. Kadıköy'de maç başlıyor. Haydi bakalım bismillah. Aman dikkat. Okerke'ye dikkat beyler. Okerke'ye dikkat. Abi oyun niye geriden hareket yapıyor ya? Osayi aman. Irfan Can Eğribayat çıkardı. Şu an sorun yaşıyoruz. Aman dikkat. Uzaktan bir şut geldi. İsmail Ahtapot önde durun onun. İrfan Can. 1-0 gerideyiz. Yani enteresan bir gol geldi. Anlamadım. Irfan Can Eğribayat, biz seni bunlar için mi koyduk İrfan? Yani üstüne gelen topu çıkartamadım be İrfan. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Sana da güvenebileceksek artık. Mert Hakan Yandaş var ortada. Mert Hakan'dan topu Vlahovic geçmedi. İsmail Yüksek denedi ama olmadı. Beyler. Ha, 2 mi geliyor?
İrfan Can. Beyler 2-0 geri düştük. Okerki attı. Yani enteresan. Çok enteresan şeyler oluyor Kadıköy'de. Bölüme çok enteresan girdik ya. 2-0 gerideyiz. Abi geri dönüş gelmesi lazım. Kendinize gelin. İrfan Can çıkardı Timber'e. Timber vur oradan Timber. Artık gol atmamız lazım. Mert Hakan döndü İrfan Can'a. İrfan vurursun sen. Olmadı. İrfan Can Kahveci gördü şimdi Mert Hakan'ı. İrfan Vlahovic oynadı. Vlahovic Tadic'i gördü. Dušan Tadic çıkar dışarı Timber. Vlahovic bak kaleye. Vlahovic attık gol 2-1. Haydi al topu dön. Al topu dön. Dakika 35 2-1. Haydi abi geri dönüş. Defansa dikkat abi. Defansa çok kötüyüz. Osayi, Timber, Mert Hakan Yandaş. Vur Mert Hakan. Kaleci çıkardı. Korner haydi. İrfan Can açtı ortayı. Vlahovic vurur musun kafayı? Haydi Carlos. Kaleci çıkardı. Evet ilk yarı 2-1 bitti. Bakalım ikinci yarı ne yapacağız? Artık geri dönmemiz lazım. Oyunda gariplikler var. Anlamadığım bir şekilde çok ağır oldu oyuncular bir anda. İsmail Yüksek. Gördü Osayi'yi. Osayi vur kaleye. Osayi Samuel işte bu. İşte bu 2-2. Haydi geri dönüş. Haydi geri dönüş. Aslanım benim. Seni boşuna iç koridora sokmadım ben. Haydi güzel. Devam. Devam durum 2-2. Oosterwolde aman. Aman İrfan Can Eğribayat bunu aldı. Ama Talisca'ya döndü. Talisca önü boş. Talisca kaleye çıkardı. İrfan devam et. İrfan Can devam et. İsmail'i gördün. İsmail sen vurursun. İsmail o nasıl vuruş İsmail. İrfan Can Kahveci'yi Timber'in yerine koyacağım şimdilik. Timber'i de çıkartıp sağ tarafa Oğuz Aydın girecek. Ve sol tarafa da Mitoma'yı koyacağız. Haydi beyler. Haydi kendimize gelelim. Carlos orada sen varsın Carlos. Alın şu topu. Beyler alın şu topu ya. İrfan Can ne yapıyorsun oğlum? Eğribayat. Abi saçma sapan işler oluyor ya. 3 geri düştük. Gerçekten enteresan bir başlangıç. Aldık sandık Carlos'u topu alamamışız. Yani enteresan işler oluyor. Şimdi gördü Ray Manaj'ı. Manay gir içeri. Manay güzel top. Vlahovic offside yok. Haydi. 3-3 devam. Devam beyler. Haydi abi dönecek maç dönecek. Kendinize gelin. Bak şuna bak abi geç hareket etmesin abi şunlar ya. Vallahi korkuyorum bir şey yapmaya. İrfan. Ya İrfan. Oğlum top tut lan. 4-3 oldu. 4 gol yedik Antep'ten.
Allah Allah. Adamların her geldiği gol oldu. Haydi Mitoma sen de bitir artık yani. Döndü Vlahovic. Korner. Haydi haydi. Vlahovic gördüm Mitoma'yı. Haydi Mitoma. Bitir oğlum. İndir Talisca, indir. En sola şimdi Mitoma. Mitoma gördü Vlahovic'i. Manay. Oğuz Aydın vur artık Oğuz. Oğuz vur artık beraber haydi. Haydi son 4 dakika beyler. Ya, Irfan Can Eğribayat gözünü seveyim ya. Artık alak şu topu ya. Defansa top alamıyoruz. Maxim kaleye baktı. İrfan top kurtardı. Allah razı olsun. Abi gol yiyeceğiz gibi geliyor ya. Kaybettik gibime geliyor. Son bir atak olur mu? Son bir atak olur mu hocam? Olmadı. 4-4 bitti yani. Çok enteresan bir başlangıç yaptık. Kadıköy'de maç 4-4 bitti. Yani kötü bir performans. Kendi sahamızda 4 gol yedik Okerke'den. Irfan Can Eğribayat yani bittin. Bittin İrfan Can'ım. Irfan Can Eğribayat yani bu kariyer modunda bitmiştir arkadaş. Sana bir daha şans mans vermem ben. Çok kötü. Şuna bak. %62 top oynadık. 14 şut var. 121 pas denemesi. Çok kötü. Çok kötü. Çağlar Söyüncü daha sık oynamak istediğini söylüyor da Çağlar kötü başladın sen ya. Kusura bakma. Evet, sıradaki maçımız Twente'ye karşı. 22. sırada Twente. Biz 7. sıradayız UEFA Avrupa Ligi'nde. Yani önemli bir maç. Şöyle kadroya baktığımda vallahi herkes yorgun. Ya Talisca bu sefer yani kadro dışısın. Kusuruma bakma. Kadro dışı olacaksın. Senin yerine kimi koyacağız abi? Oğuz Aydın'ı koyacağım. İrfan Can Kahveci'yi bu maç orta sahada oynatacağım. Carlos yerine Djiku girsin. Sommer sen kalacaksın. Osayi yerine de Mert Müldür'ü sokalım. Mecburuz artık yani. Takım çok yorgun. Kostic'i de şöyle alalım. Evet, ilk 11'imiz bu şekilde. Bakalım Twente'ye karşı Şükrü Saraçoğlu'nda nasıl performans göstereceğiz. Evet, Antep'ten 4 yedik. Ama şimdi Kadıköy'deyiz. Rakibimiz Twente. Haydi bakalım bismillah. Güzel. Ortada İrfan Can var. İrfan baktı kaleye İrfan. İrfan Can kaleci çıkardı. Haydi İrfan biraz kendine gel artık. Gol atman lazım İrfan Can. İrfan Can Kahveci korneri kullandı. Oosterwolde vurdu. Kaleci çıkardı. Ulan Oster bir kapı gol atamadın daha ya. Oster aman o adam nereden geldi o adam? Yann Sommer. Mert'ten şimdi güzel bir top Vlahovic'e. Hocam. Hocam sarı kart lütfen. Sarı kart olması lazım. Lütfen sarı kartı verelim. Evet ya, kırmızı kart. Kırmızı kart dediler. Hakem son adam dedi. Bize uyar. Bize fark etmez. İrfan Can Kahveci önü boş. İrfan Timber'i gördü. Çok güzel bir top. Timber vurdu ve öne geçiyoruz. 19-07'de Fenerbahçe 1-0 önde Twente karşısında. İşte bu. İrfan Can Kahveci çok klas bir ara pası attı. İşte bu ya. Beyler Antep maçından sonra gözünü seveyim ki oyun biraz değişti yani. Oyun biraz değişti. Ama çok güzel bir ara pası. Rakip 10 kişi. 1-0 öndeyiz. Kötü bir vuruş ama Timber. Neyse. Neyse görüşürüz seninle daha.
Partey aldı şimdi topu. 2 gelir mi hemen? Hemen 2 gelir mi? Timber gördüm Vlahovic'i. Rahat ol. Güzel kontrol Vlahovic, at bunu. Kameraya bak. Kadıköy'deki taraftarlar kamerayı da sallıyor. Lan bunu atman lazım Vlahovic be. Partey. En sağda Oğuz Aydın. Oğuz sen kendin gidersin. Şimdi Timber'e. Timber. Irfan Can Kahveci. Mitoma'yı gördü. İrfan'dan güzel bir top. Mitoma at artık şu golünü be Mitoma'm be. Hele şükür be. 2-0 oldu durum. Mitoma hele şükür at golünü. Vallahi hele şükür attı golünü, attı. Irfan Can da 2 asistle oynuyor. Güzel. Yani İrfan Can'ı 8 numaraya kaydırabiliriz. Vallahi helal olsun ya. Mitoma attı golü. 2-0 öndeyiz. UEFA Avrupa Ligi'nde güzel işler yapacağız abi. Güzel. Güzel işler yapacağız. Devam. Oğuz Aydın Timber oynadı. Timber. Aradan görür müsün Oğuz Aydın'ı? Oğuz Aydın geçti. Oğuz baktı kaleye. Mitoma'ya. Mitoma 3 mü geldi? 3 geldi. Bir açıldık, pir açıldık. İşte bu ya. İşte bu. Vallahi Oğuz Aydın az kalsın. Yani top gelmeyecek sandım Oğuz Aydın'a ama adam hızlı abi, adam hızlı. Bir anda vallahi skoru aldık. UEFA Avrupa Ligi'nde çok önemli bir iş yapıyoruz. Abi Oğuz Aydın da yine skora katkı yapıyor ya. Vallahi yine skora katkı yapıyor ya. Oosterwolde ve top İrfan Can Kahveci'de. İrfan hemen gördü Mitoma'yı. Önümüz bomboş. Önümüz bomboş. Mitoma çok açtı ayağından topu. Vlahovic'e gelmedi. Çıkardı şimdi topu Oğuz Aydın. Irfan Can Kahveci göz kontrol korner. Irfan Can Kahveci açtı ortayı. Kostić yere indirdi. Mert Müldür 4-0. Hele şükür setimiz oynandı. Hele şükür korner setimiz oynandı ve durum 4-0 oldu. 52. dakika. Ya Antep'ten 4 yedik. Twente'ye 4 atıyoruz ya. Gerçi Antep'e de 4 attık da. Enteresan. Kostić kafayla indirdi. Mert Müldür yapar bunları. Geçen bölümde de çizgiden çıkartmışlardı Mert Müldür'ün topunu. Güzel. UEFA'da 3 puan alıyoruz. Çağlar Söyüncü. Çağlar çok kötüsün Çağlar. Djiku abi, Djiku. Sen Djiku'sun. Sen Djiku'sun. 4-1 bak yine gol yedik ya. Yine gol yedik. Çağlar Söyüncü abi takıma ayrılacaksın, kusuruma bakma. Kusuruma bakma, kötüsün. Çağlar'dan Dzeko'ya direkt bir top. Çok iyi pas. Mitoma, sendeyiz Mitoma. Mitoma bugün çok iyisin. Güzel de bir top Edin Dzeko'ya. Dzeko yorgun ama Dzeko. Oğuz Aydın. Olmadı. Olmadı. İsmail. Yeni girdin İsmail. Oyna Mitoma'ya. Ondan Edin Dzeko. Dzeko'm. Dzeko'm ne yapıyorsun dedem be. Ve Twente'yi 4-1 mağlup ediyoruz. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde Rakip 10 kişi kaldı. Yani 10 kişi kalması çok büyük bir avantajdı. Yoksa bu kadar rahat geçeceğini sanmıyorum maçın. Ama önemli olan 3 puandır. Puanımızı 10 puana yükselttik şu an UEFA Avrupa Ligi'nde. Mitoma 2 gol attın. Sen adamsın. İstatistiklere bakalım. %55 Twente top oynamış. Yani istediğimiz oyunu sergileyemedik. 13 şut, 89 pas denemesi. Olmaz abi. Olmaz. Biz 150'leri gördük. 150'leri gördük. Maç başına 120 yapmamız lazım. Bu yakışmadı bize. Sıradaki rakibimiz Samsunspor ama öncesinde bir puan tablosuna bakalım. Şu anda 13 maçımız var ve 33 puandayız. Galatasaray'ın 13 maçı var ve 27 puanda. Puan farkı şu anda 6. Yani resmi olarak 6. Galatasaray'la çünkü aynı maç sayısını oynadık. Puan farkı 6. İşte Antep'i yenseydik daha farklı olurdu ama yapacak bir şey yok. Zor bir deplasmana gidiyoruz. Samsun'a gidiyoruz. Tabii ki yorgun oyuncularımız var abi. Bizim oyuncular da hemen yoruluyor ya. Evet, o zaman Samsun deplasmanına gidelim. Çok kritik bir deplasman. Yani Samsunspor gayet iyi bir performans gösteriyor. Bu maça geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayalım. Fenerbahçe'ye ara transfer döneminde kimleri transfer edeyim yorumlara yazın. Şimdi gelin maçımıza geçelim. Samsun deplasmanında maç başladı. Haydi bismillah. Kostić hemen gördü Vlahovic'i. Vlahovic baktı kaleye, top direkten döndü. Yani şu yağmurlu havada erken öne geçseydik çok güzel olurdu ama çok güzel de bir vuruş. Timber gördü Oğuz Aydın'ı. Oğuz Aydın girdi içeri. Çıkardı Vlahovic'e. Vlahovic, kaleci Okan Koçuk. En sola Mitoma'ya. Haydi Mitoma. Sendeyiz Mitoma'm. Mitoma iyi çekti topu içeri. Fred boş koşu. Mitoma vurdu Okan Koçuk. Yavaş yavaş etkili geliyoruz. Mitoma da kendini buldu. İsmail Hoca böyle seyrediyor işte bu. Maalesef geçmedi top. Şimdi Timber'den Fred'e. Fred'den yeni bir set hücumu olmadı. Olmadı. Çalıştığımız şeyleri yapıyoruz ama bir türlü sonucu bulamadık. İlk yarı bitecek. Ahtapot aç ortayı. Şimdi Dušan Vlahovic olmadı. Zeki Yavru girdi araya. Valla ilk yarıda %72 topla oynuyoruz. 10 şutumuz var. Osayi aldı top Osayi. Çok güzel top şimdi Mitoma'ya. Mitoma içeri girdi. Gördü Timber'i. Timber çok gerisinde kaldı. İrfan'ı gördü. İrfan seversin oraları İrfan. İrfan seversin oraları be. Şimdi Ahtapot geliyor yine Ahtapot. Ahtapot da orta saha beyler. Kendinize gelin haydi haydi haydi. Timber'den Osayi'ye çok iyi top. Osayi, Vlahovic döndü İrfan Can'a. İrfan Can çok güzel bir çalım. İrfan vur artık. İrfan bir daha vur. Top yine direkten döndü.
Abi atamıyoruz. Bir türlü golü bulamadık Samsun'da. İrfan gördü Kostic'i. Kostić baktı kaleye. Okan Koçuk. Kostić şimdi ortayı açtı. Tadic indir topu. Tadic indirdi. Vlahovic. Attık golü. Dušan Tadic yine bir asist. Sırplar attı golü. Balkan Bahçe attı golü. İşte bu. Ya abi bu. Daha demin de attık bu golü. Bu set. Abi bu set. Korner setimiz belli. Kostić açtı ortayı. Tadic indirdi. Vlahovic abi. Vlahovic attı golü. 1-0 öndeyiz. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. İşte bu. Abi. Vlahovic atıyor ya, atıyor. Okan Kocuk bunu kurtaramadı. Abi ahtapot. Bu çocuk ahtapot ya. Bu çocuk ahtapot ya. Mert Hakan solda giden bir Tadic var. Tadic girdi ve yine oyunu dönderdi be. Dönderdi Vlahovic'e. Vlahovic Okan. Okan'dan çok kritik bir müdahale. Irfan Can Kahveci kendi girdi İrfan. İrfan bir daha açtı. İrfan kendi atmak istiyor İrfan Can. İrfan Can top direkten döndü. Dušan Vlahovic. Tadic Vlahovic. İki Sırp oynadı. Aman aman. Mert Müldür çok kritik müdahale. 90+2'de şurada geçseler var ya, bitti. Hakem de maçı bitirdi. Bir zahmet zorlu şartlarda, zorlu bir deplasmanda 3 puanımızı aldık. Yani Samsun deplasmanı önemliydi. Vallahi önemliydi. Yani Gaziantep dışında puan kaybı şimdiye kadar yaşamadık bu bölümde. İstatistiklere baktığımızda da %75 topla oynadık. Gayet güzel. Rakibin sadece 2 şutu var. Bizim 18 şutumuz var. 146 pas denemesi gayet güzel abi. Gayet güzel diyelim. Videoyu da beğenin. Gelin şimdi sıradaki maçımıza doğru ilerleyelim. Sıradaki maçımız Eyüpspor'a karşı. Yani Eyüpspor 5. sırada. Biz ise lider durumdayız. Şöyle bir daha baktığımızda puan farkı hala aynı. UEFA Avrupa Ligi'ne baktığımızda şu anda 4. sıradayız. Gayet iyiyiz. Yani 10 puan aldık. Artık ilk 24'e girdik gibi. Galatasaray'da 16. sırada. Vlahovic tek başına zirvede 11 maçta 18 gol atmış adam be. Vallahi helal olsun sana. Yani Osimhen'in 9 golü var. Gayet iyi ilerliyoruz. Asist kralı da Oğuz Aydın 8 asistle. Şu anda Kasım ayındayız. Ocak ayında transfer dönemi açılacak. Yani burada iyi bir stoper almayı düşünüyorum. Ve iyi de bir kaleci almayı düşünüyorum. İrfan Can Eğribayat'a güvendik. Maalesef İrfan Can Eğribayat iyi performans gösteremedi. O yüzden iyi bir ikinci kaleci almayı düşünüyorum. İrfan Can Eğribayat'a da yolları ayıracağım. Tabii ki yani iyi de bir stopere ihtiyacımız var. Yani Raymanay belki kalabilir bu sene daha. Ama iyi de bir stopere ihtiyacımız var. Evet, o zaman şimdi Kadıköy'e gidelim. Bakalım Ülker Stadyumunda nasıl performans göstereceğiz Eyüpspor'a karşı. Videoda like atmayı lütfen unutmayın. Evet, oyuncularımız konsantre abi. Skriniar'a bak aslanım benim, haydi. Konsantre olalım. Ve bu maçı kazanalım. Haydi bismillah. Djiku sakin. Aman dikkat. Sommer.
İrfan Can baktı kaleye. İrfan atacağım mı golünü? Berke Özer. İrfan Can Kahveci topun gerisine geçti. Bakalım İrfan ilk gol atabilecek mi? İrfan geliyor. İrfan Can Kahveci, Berke Özer. Ya İrfan'ım yine olmadı be. Valla. Oster yine bindirdi. Oosterwolde açtı ortayı şimdi İrfan Can girdi içeri. İrfan Can Kahveci, Berke Özer. Talisca. Valla İrfan güzel performans gösteriyor ama bir türlü gol atamıyor. Mitoma'dan güzel bir çalım. Oosterwolde'yi bekledi. Çok iyi bir top. Oster'e. Oster çıkar baba. Vlahovic. İrfan gir. İrfan olmadı. Çıkar İrfan. Talisca. Berke Özer. Caner'den çok güzel bir pas. İçeriye dikkat beyler. Aman aman. Djiku. Djiku orada. Abi Sadraf bomboş. İrfan bomboş. İrfan aldı topu. İrfan Can at artık golünü İrfan. Abi atamıyor ya. Bu kaptan golünü atamıyor ya. Arda Turan da ekranlarda. Güzel çıktı Eyüpspor. Oosterwolde rakibi düşürdü. Kırmızı kart değil değil mi hocam? Sarı aynen. Yani belli olmaz. Buralarda belli olmaz. Sarı kart Oosterwolde. Baktı kaleye Mitoma. Bir daha geçer mi? Gördü Talisca'yı. Anderson Talisca olmadı. Partey İrfan Can'ı gördü. İrfan Can girdi içeri İrfan. İrfan çıkardı Talisca'ya. Talisca Timber'i gördü. Timber'den bir vuruş. Ya atamıyoruz ha golü. Vallahi atamıyoruz. Yani gol atmakta zorlanıyoruz bu bölüm. Oosterwolde aldı topu. Oosterwolde gidiyor şimdi. Oosterwolde İrfan'ı gördü. İrfan at bunu artık İrfan. İrfan. Kaptansın oğlum sen, atman lazım bunları artık be. Şimdi Vlahovic. Timber. Çok güzel bir orta İrfan Can'a. İrfan Can. Abi bu maç İrfan Can maçı mı oldu ya? Talisca İsmail'i gördü. İsmail'den Oğuz Aydın'a. Oğuz Aydın. İrfan Can gör İrfan Can. Gör İrfan Can şu adamı. Adam attı, girdi attı. Girdi attı golü hemen. Aferin sana Oğuz Aydın be. Aferin sana Oğuz Aydın. Devam işte bu, haydi. 1-0 öndeyiz, zar zor. Attık golü ya. Vallahi enteresan. Adamsın Oğuz Aydın, sen adamsın. Döndü abi. Şimdi İsmail yüksek. İsmail baktı kale. İsmail Berke Özer. Beyler defans hattımız şu an. Yapma. Tayfun yapma Tayfun. Tayfun yapma Tayfun.
Canın sağ olsun, Tayfun Bingöl attı. 1-1. Abi çok büyük hata yaptık ya. Defansta çok büyük hatalar yaptık. Haydi öne. Herkes öne abi. Manay gördü şimdi Mitoma'yı. Haydi Mitoma. Mitoma. Dön Mitoma. At onu. At onu çizgiden. Abi yok böyle bir şanssızlık yok ya. Osayi. Skriniar aldı topu. Haydi hızlı beyler. Talisca. Döndü şimdi. Gördün Raymana'yı. Oğuz Aydın. İsmail. Hocam. Hocam frikik. Talisca. Anderson Talisca. Seversin bu noktaları sen. Sen bu noktaları seversin. Rakip kırmızı kart yedi. Haydi Talisca. Gelir mi bir gol? Talisca vurdu yine Berke. Ulan Berke oğlum. Sen Fenerbahçelisin ya. Yine berabere kaldık. Kadıköy'de yine berabere kaldık ya. Vallahi yok böyle bir maç. Son dakikada Anderson Talisca free kick'ten golü bulamadı abi. Lan Tayfun Bingöl attı ya. Sabahtan beri iş yaptı. Irfan Can Kahveci yazar. Yani bizi bu bölümde İrfan Canlar yaktı. Şuna bak abi, %45 oynamışız. Yazıklar olsun. Sadece 85 pas. Çok kötü performans göstermişiz. Çok kötü. Evet, bu puan kaybından sonra Galatasaray puan farkını 4'e indirdi. Yani 4 beraberlik oldu ya. Enteresan işler oluyor. Beşiktaş'la puan farkı şu anda tabii ki 3. Tabii Beşiktaş bir maç fazla oynadı. Ya bu puan kaybı bize yakışmadı. Gerçekten bu puan kaybı bize yakışmadı. Sıradaki rakibimiz Victoria Pilsen. UEFA Avrupa Ligi'nde maça çıkıyoruz şimdi. Kadroda tabii İrfan Can çıkartacağım. Yerine Oğuz Aydın'ı koyacağım. Talisca yine yoruldun abi. Hemen yoruluyorsun. Senin yerine de Fred'i koyacağız. 4-1-4-1'e döneceğiz. Evet, kadromuz bu şekilde. Bakalım Victoria Pilsen'e karşı nasıl performans göstereceğiz. Victoria Pilsen'e karşı maça başlıyoruz. Haydi bismillah. Aman Çağlar. Çağlar al Çağlar. Dikkat. Aman dikkat. Fred güzel çıktık. Partey'den Timber'e. Çok güzel çıktık. Oğuz Aydın önün bomboş. Sen hızlısın. İçeri girersin. Vlahovic nereye oğlum? Mitoma. Fred. Kaleci çıkardı. Diego Carlos. Çağlar Söyüncü. Çağlar. Maça kötü başladık. Fred. Döndük Timber'e. Timber. Oğuz Aydın'a. Oğuz Aydın. Çıkardı geri Fred. Sevdiği pozisyonlar. Fred vurdu ve 1-0 öndeyiz. Victoria Pilsen'e karşı 1-0 öndeyiz Fred'in golüyle. İşte bu. Yavaş yavaş formana kavuşacaksın Fred. Sen de formana kavuşacaksın. Çok güzel bir şut. Çok güzel bir şut. Köşeye, iç ağlara attık golü. Güzel beyler, haydi. Oğuz Aydın, Vlahovic, Mitoma, bomboş önü Mitoma. At bunu Mitoma attı. 2-0 oldu durum. Bir anda 2-0 yaptık durumu 2 dakika içinde.
Mitoma da bu bölüm coştu ha. Vallahi bu bölüm Mitoma'nın bölümü. Yani şimdiye kadar golü yoktu. Sadece asist yapmıştı. Bu bölümde Mitoma coştu abi. Güzel bir gol. Tam köşeye. Göremedik ama. <laughs> Ya şu kamerayı da kapatın hocam. Çağlar, Carlos. Yapmayın beyler. Yapmayın beyler. Yann Sommer. Mitoma, Vlahovic. Vlahovic geçti rakibini. Şimdi Vlahovic baktı kaleye. Vlahovic acımıyor. Vlahovic acımıyor abi. Bu ne? Adam atıyor da atıyor ya. Maşallah. Önü bomboştu, attı golü Vlahovic. Rakip üçlü oynuyor galiba. Yine birebir savunuyorlar Vlahovic'i. Ama Vlahovic bir defansı geçerse önü bomboş. Önü bomboş. Durumda 3-0 oldu. Oosterwolde kritik bir hata. Çağlar sen nereye çıkıyorsun Çağlar'ım? Vallahi Çağlar senle yolları ayıracağız ya. Akıyor Oster. Gördü şimdi Mitoma'yı. Mitoma atamadı. Ulan çok güzel vurdum be. İlk defa böyle bir animasyon geldi ha. Tam böyle köşeye plase girse çok güzel olurdu be. Öf öf. Girse çok güzel olurdu. Partey uzaktan bir şut. Güzel bir şut. Yani Partey onu alman lazım. Çok güzel vurdu ama Allah var bir şey diyemeyeceğim yani. 10 numara bir gol yedik. Şöyle bir daha bakalım. Gerçekten abi yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Artık Sommer'de bu pozisyona bir şey yapamaz. Çağlar. Sendeyiz Çağlar. Çağlar adama git Çağlar. Bir anda 3-2 oldu maç ya. Saçma sapan bir şekilde. Biz 2 dakikada 2-0 yaptık. Rakip 2 dakikada 3-2 yaptı. Şimdi hadi atalım golü bitirelim. Fred'in önü bomboş. Vlahovic'in önü bomboş. Güzel bir orta gelir mi? Vlahovic. Baba madem aldın öne tutsana topu ya. İsmail Hoca. Aman dikkat yapmayın beyler. Beyler yapmayın. Yapmayın. 3-3. 3-0'dan maç 3'e döndü ya. Vallahi bir form düşüklüğü var takımda. Böyle bir şey yok. Büyük hayal kırıklığı. Büyük hayal kırıklığı. Baba şu Çağlar var ya Çağlar. Beni benden alıyor. Dön baba Oğuz Aydın'a. Oğuz Aydın bas oradan deparı. Dön Vlahovic'e. Bak Fred boş. Fred. Fred yani bir zahmet. 4-3 oldu durum. Yani enteresan işler oluyor. Anlamış değilim. Ya 4-3 oldu. Saçma sapan işler dönüyor. Yani 3 gol yiyemeyiz abi biz ya. 3 gol yiyemeyiz. Bak İrfan'ım ben şu an. İrfan.
Irfan Can Kahveci aldı gidersin İrfan. Önde kimse yok İrfan. Bas deparı Irfan Can Kahveci. Adam geldi İrfan. Aha İrfan. Irfan Can Kahveci atamadı. O kadar depar attın. Bari bir gol at be İrfan'ım be. Vallahi deniyor deniyor atamıyor ya. Yine atamadı abi. Bu ne? İsmail Yüksek. Irfan Can Kahveci atamayacak yine büyük ihtimal. Irfan Can atamayacak dedik ve bu sefer attı ya. Bu sefer Irfan Can golü attı. Allah Allah. Allah Allah yani. Hele şükür. Yani kırdı. Irfan Can artık kırdı bunu ya. Büyü bozuldu. Vallahi büyü bozuldu. Yani o kadar pozisyona gidip atamadın. Sağ ayakla şu pozisyonu attın ya İrfan. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Vallahi billahi enteresan. Geçen maç senin yüzünden puan kaybettik. Bu maçta da şuradan sağ ayakla gol atıyorsun ya. Bu maçı kazandık. 3 puan aldık ve 13 puana yükseldik. Adım adım ilk 8'de olacağız. Yani artık ilk 24'te hedefimiz büyük ihtimal çıktık zaten. Sevinci de görüyorsunuz. Büyük ihtimal çıktık. Şimdi ilk 8'in içinde olmak istiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turundan yolumuza devam etmemiz lazım. %58 top oynamışız. 12 şut, 111 pas denemesi. Yani abi çok gol yiyoruz ya. Çok gol yiyoruz. Evet Raymanay kusura bakma abi. Seninle yollar ayıracağım ya. Sıradaki maçımız Trabzonspor'a karşı. Şöyle bir puan tablosuna bir daha bakalım. Puan farkı şu an 3 diye gözüküyor. Evet, puan farkı şu anda 3. Beşiktaş'la ama bizim bir maç eksiğimiz var. Galatasaray'la puan farkı 4. Trabzonspor'la ise 7 puan farkı var. Yani sıradaki maçımız çok önemli. Yani bir düşüşteyiz evet. Ama o düşüşten de çıkmamız lazım. Artık UEFA Avrupa Ligi'nde garanti bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Hedeflerimiz şu an playoff'lara kalmamak. İlk 8'in içinde kalıp güzel bir şekilde son 16 turundan devam etmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.